Orkestra şefliğini Türkiye'nin en başarılı şeflerinden İbrahim Yazıcı'nın yaptığı konserde solist on üç yaşındaki yetenekli piyanist Adil Kerem Ünal'dı. Yurt içinde ve yurt dışında birçok orkestrayla piyanist ve orkestra şefi olarak sahneye çıkan İbrahim Yazıcı, dünyadaki pek çok prestijli salonda konser verdi. Uluslararası birçok festivalde görev aldı ve birçok ödüle layık görüldü. Halen İzmir Devlet Opera Balesi'nde görev alan Yazıcı, Olten Filarmoni Orkestrası'nın ve Karşıyaka Oda Orkestrası'nın müzik ve sanat direktörlüğünü yürütüyor. Solist piyano sanatçısı Adil Kerem Ünal ise iki bin dokuz yılında doğdu. sekiz yaşında piyanoya başlayan sanatçı, piyanoya başladıktan beş ay sonra İtalya'da katıldığı bir yarışmadan birincilik ödülü alınca, Türkiye'deki müzik otoritelerinin dikkatini çekerek İbrahim Yazıcı ile çalışmaya başladı. Konserin ilk yarısında solist Ünal, Mozart Piyano Konçertosu'nu seslendirdi. Konserin ikinci yarısında ise orkestra Brahms'ın yirmi bir yıl gibi uzun bir sürede bestelediği birinci senfonisini ustalıkla seslendirdi. Uzun alkışlarla konser son bulurken, gelecek programda Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Senfoni Orkestrası'nın yirminci kuruluş yıl dönümü konseri yapılacak. Konserde orkestra şefi Ender Sakpınar, solistlerse dünyaca ünlü piyano sanatçıları Süher ve Güher Pekinel olacak. Konser on beş ve on altı Aralık iki bin yirmi iki tarihinde Atatürk Kültür Sanat ve Kongre Merkezi'nde icra edilecek.